Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 4. sınıf Fen Bilimleri dersinin maddenin özellikleri konusunun boşluk doldurma etkinliğini yapacağız. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri yandaki uygun kelimelerle tamamlayınız. Yandaki kelimelerimize bakalım. Mıknatıs, suda batar, çekilmez, suda yüzer, kütle, kilogram, çivi, suyu, eşit kollu terazi ve bulaşık süngeri. Birincisi tahta, plastik, strafor köpük, odun talaşı gibi maddeler nokta nokta nokta. Arkadaşlar boş olan yere suda yüzer gelmeli. Tahta, plastik, strafor köpük, odun talaşı gibi maddeler suda yüzer. İkinci, naylon poşet nokta nokta emmez. Boşluk olan yere suyu emmez gelmeli. Üçüncü soru, nokta nokta suyu emen bir maddedir. Arkadaşlar boş olan yere bulaşık süngeri gelmeli. Bulaşık süngeri suyu emen bir maddedir. Dördüncü soru, taş, demir gibi maddeler nokta nokta nokta. Arkadaşlar boşluk olan yere suda batar gelmeli. Taş, demir gibi maddeler suda batar. Beşinci, nokta nokta demir, nikel, çelik ve kobalt gibi maddeleri çeker. Boşluk olan yere mıknatıs gelmeli arkadaşlar. Altıncı, nokta nokta mıknatıs tarafından çekilen bir maddedir. Arkadaşlar boşluk olan yere çivi gelmeli. Yedinci, kumaş, tahta, cam ve plastik maddeler mıknatıs tarafından nokta nokta nokta. Boşluk olan yere arkadaşlar çekilmez gelmeli. Kumaş, tahta, cam ve plastik maddeler mıknatıs tarafından çekilmez. Sekizinci, madde miktarına nokta nokta denir. Arkadaşlar boşluk olan yere kütle gelmeli. Madde miktarına kütle denir. 9. Maddelerin kütlesini nokta nokta ile ölçebiliriz. Boşluk olan yere eşit kollu terazi gelmeli. Maddelerin kütlesini eşit kollu terazi ile ölçebiliriz. 10. Uluslararası kütle birimi nokta noktadır. Boşluk olan yere arkadaşlar kilogram gelmeli. Uluslararası kütle birimi kilogramdır. Diğerleriyle devam edelim. Diğer kelimelerimize bakalım arkadaşlar. Kap, mililitre, 3, hacim, dereceli kap, farklı, şekilleri, litre, akışkan, gram.
Devam edelim. 11. Kilogram ile ifade edemediğimiz küçük kütleleri nokta nokta cinsinden ifade ederiz. Boşluk olan yere gram gelmeli arkadaşlar. Kilogram ile ifade edemediğimiz küçük kütleleri gram cinsinden ifade ederiz. 12. Aynı büyüklükteki maddelerin kütlesi nokta nokta olabilir. Arkadaşlar boşluk olan yere farklı gelmeli. Aynı büyüklükteki maddelerin kütlesi farklı olabilir. 13. Sıvı maddelerin kütlesi nokta nokta kullanılarak ölçülür. Boşluk olan yere kap gelmeli arkadaşlar. Sıvı maddelerin kütlesi kap kullanılarak ölçülür. 14. Maddelerin boşlukta kapladığı yere nokta nokta denir. Boşluk olan yere hacim gelmeli arkadaşlar. Maddelerin boşlukta kapladığı yere hacim denir. 15. Maddelerin hacimlerini ölçmek için çeşitli nokta nokta kullanılır. Arkadaşlar boşluk olan yere dereceli kaplar gelmeli. Maddelerin hacimlerini ölçmek için çeşitli dereceli kaplar kullanılır. 16. Hacim birimi nokta noktadır. Arkadaşlar boşluk olan yere litre gelmeli. Hacim birimi litredir. 17. 1 litre 1000 nokta noktadır. Boşluk olan yere arkadaşlar mililitre gelmelidir. 1 litre 1000 mililitredir. 18. Maddeler doğada nokta nokta halde bulunurlar. Boşluk olan yere arkadaşlar 3 gelmeli. Maddeler doğada 3 halde bulunurlar. 19. Katı maddelerin belirli bir nokta nokta ve hacimleri vardır. Boşluk olan yere şekilleri gelmeli. Katı maddelerin belirli bir şekilleri ve hacimleri vardır. 20. Katı maddeler nokta nokta değildir. Boşluk olan yere akışkan gelmelidir. Katı maddeler akışkan değildir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kelimelerimize bakalım. Parfüm, suyu, su buharı, termometre, eleme, akışkan, şeklini, katı, süt ve gaz. 21. Pirinç konulduğu kabın şeklini almasına rağmen nokta nokta bir maddedir. Boşluk olan yere katı gelmeli arkadaşlar. Pirinç konulduğu kabın şeklini almasına rağmen katı bir maddedir. 22. Nokta nokta sıvı bir maddedir. Boşluk olan yere süt gelmeli. Süt sıvı bir maddedir. 23. Sıvı maddeler konuldukları kabın nokta nokta alır. Boşluk olan yere şeklini gelmelidir. Sıvı maddeler konuldukları kabın şeklini alır. 24. Sıvı maddeler nokta noktadır. Boşluk olan yere akışkan gelmelidir. Sıvı maddeler akışkandır.
25. Nokta nokta maddeler sıkıştırılabilir. Boşluk olan yere gaz gelmelidir. Gaz maddeler sıkıştırılabilir. 26. Nokta nokta gaz bir maddedir. Boşluk olan yere arkadaşlar parfüm gelmelidir. Parfüm gaz bir maddedir. 27. Nokta nokta doğada 3 halde görebiliriz. Arkadaşlar boşluk olan yere suyu gelmelidir. Suyu doğada 3 halde de görebiliriz. 28. Kaynayan sudan çıkan nokta nokta suyun gaz halidir. Arkadaşlar boşluk olan yere su buharı gelmelidir. Kaynayan sudan çıkan su buharı suyun gaz halidir. 29. Maddelerin sıcaklıkları nokta nokta adı verilen aletlerle ölçülür. Boşluk olan yere termometre gelmelidir. Maddelerin sıcaklıkları termometre adı verilen aletlerle ölçülür. 30. Çakıl, kum karışımını nokta nokta yöntemi ile birbirinden ayırabiliriz. Boşluk olan yere eleme gelmelidir. Çakıl, kum karışımını eleme yöntemiyle birbirinden ayırabiliriz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.